Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün.
Ailende yer var mı mı? Nasıl bir soru bu? Her zaman girişler açık, çıkışlar kapalı. Girişler açık. Çünkü Merkür anahtarı yok.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek.
Şu an ağladığım için ve sizleri üzdüğüm için de üzgünüm. Ama <laughs> tutamıyorum kendimi bunu söylerken. Ama tutamıyorum kendimi. Kötüyüm. Gerçekten kötüyüm. Biraz hava almak için Yaren beni dışarı çıkardı. Sonra eve gideceğiz. Keşke sevdiklerimden önce ben gitsem ama yani <laughs> sizleri çok seviyorum.